Biz 5 yıl boyunca İstanbulluların omuzlarına ağır bir yük gibi çöken bu trafik çilesini inşallah süratle bitirmek istiyoruz.
1 Nisan'da uğraştıran değil, ulaştıran İstanbul için geliyoruz dedi. 7'den 70'e tüm İstanbullunun hayatını kolaylaştıracak projelerini tek tek müjdeledi.
İlk 6 ayda 20 bin konutun yapımına İstanbul Büyükşehir Belediyesi olarak başlayacağız.
Adaylığının açıklandığı günden itibaren İstanbul'u ilçe ilçe gezen Cumhur İttifakı İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Murat Kurum, İstanbul için hızlı ve sağlam adımlar programıyla basın mensuplarının karşısına çıktı. Ekibiyle birlikte İstanbul'un tüm sorunlarını ve çözüm yollarını masaya yatıran Kurum'un en önemli gündemi kentsel dönüşümdü.
650 bin konutun inşa sürecine 39 ilçemize başlıyoruz. 39 ilçede göreve geldiğimizde bu inşaatların başladığını vatandaşlarımız görecek. 300 bin konutumuzun yarısı büyükşehirden diyerek Kiptaş eliyle yapacağımız kampanyamızı milletimize ilan etmiştik. Başvuruları değerli arkadaşlar, 1 Nisan'da göreve başlıyoruz. 15 Nisan'da deprem dönüşümüne ilişkin başvurular alınacak. Bir ay içerisinde başvuru süreci tamamlanacak.
İstanbul denince akla ilk gelen ve 5 yılda daha da çile haline dönüşen trafik için atılacak adımları da tek tek anlattı.
İlk görev yılımızın sonunda burada şu an 379,5 kilometre olan raylı sistem uzunluğunu 40,6 kilometre daha uzatarak 4 yeni hattımızı hizmete alacağız ve 420 kilometreye çıkarmış olacağız. Mevcut liyakatsiz yönetimin 5 yılda yaptığını, 5 yılda yaptığının biz bir yılda tam 2 katını yapacağız. İlk yıl tamamlandığında toplam 100 yeni metrobüs ilk yılda 250 otobüsümüzü inşallah filomuza dahil olacak. İstanbul'un en merkezi yerlerinde yaşanan trafik sıkışıklığı yerin altına alınacak, alternatif yollarla yayılacak ve milletimize, İstanbullulara bu konuda nefes aldıracağız. Trafikte kalma süresini inşallah yapacağımız tüm bu adımlarla birlikte burada %64'ten %59'a hemen süratle düştüğünü göreceksiniz.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde bir ilk olacak uygulamayı da açıkladı.
Yine bir ilki gerçekleştiriyoruz. Bizim dönemimizde vatandaşımız tüm projelerimizi ve ilerlemesini kurumsal hesaplarımızdan anlık olarak görebilecekler. Anlık takip edecekler. Yani bu ay Esenyurt metrosu ne kadar ilerlemiş? Esenyurt metrosundaki durum ne? Bu ay Müze inşaatı ne hale gelmiş? Hakikaten sözlerini tutuyorlar mı, tutmuyorlar mı? Bize söyledikleri meclis kararlarını almışlar mı, almamışlar mı? Meclis gündemine getirmişler mi, getirmemişler mi? Hani ben hep şunu söyledim ya, beraber kazanacağız, beraber çalışacağız, beraber hizmet edeceğiz. Dolayısıyla sürecimizi de şeffaf bir şekilde yöneteceğiz.
Kurum ayrıca bir yılda 100 kreş, 50 bin araçlık otopark, emeklilere 2500 lira İstanbul Kart desteği, öğrenci ve 65 yaş üstüne fatura desteği, öğretmenlere indirimli ulaşım, yeni evlenecek gençlere 50 bin lira destek ödemesi müjdelerini de hatırlattı.
İstanbul'un 5 yılını kayıp bilerek 2 kat, 3 kat daha fazla çalışacağıma söz veriyorum.
Program sonrası gazetecilerin sorularını yanıtlayan Kurum, mevcut İBB Başkanı'nın eksik mal beyanı ile ilgili açıklamalarda bulundu.
Mal beyanı niye açıklanmadı? Bunu kendilerinin net bir şekilde açıklaması, ifade etmesi gerekir. Maalesef hala açıklamıyorlar.
Kurum 1 Nisan'dan itibaren gerçek belediyeciliği göstereceklerini söyledi.
6 ayda o yarım bırakılan metroların nasıl bitirildiğini, 5 yıldaki o hatlardan daha fazla hattın nasıl açıldığını, 5 yılda açamadıkları hatlardan daha fazla hatların nasıl açıldığını, depremle ilgili 6 ayda 5 yılda yapılan işten daha fazla işlerin nasıl yapılabildiğini tüm İstanbul'a göstereceğiz. Siz bir İstanbul'u çok özlediniz, biliyorum. Umutla, aşkla, heyecanla hep birlikte el ele verip